Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Saat 8, 7.30'da uyandım. Hani bir yarım saat takıldım. Bunu yapmamam gerekiyor bu arada. Telefonu hemen almamam gerekiyor uyanınca ama aldım. Bir de şöyle bir durum oldu. Hiç uyuyamadım. Ben 12.30 gibi uyudum ama saat 3.30'da uyandım. 5.30'da uyandım. Eylül sürekli miyavladığı için uyandırdı beni. O yüzden uyku kalitem de zaten çok kötü. Gerçekten onu fark ettim bu gece. Onu biraz ayarlamaya çalışacağım. Dedi ve yarım saattir <laughs> telefonda. Onları bir ayarlama yapmam lazım diye düşünüyorum. Kahveyi keseceğim çünkü dün uyumadan önce kahve içtim. Öyle şimdi böyle elimi yüzümü yıkarım. Kahvaltı yaparken sizi alırım yanıma. Günaydın. Tekrardan kendimize geldik. Şimdi bir yüzümü falan yıkayacağım. Ben yüzümü bununla yıkıyorum. Kükürt sabunu. Eğer daha önce kullanan varsa bunun hakkında bana bir şeyler yazsın. Çünkü doğru mu yapıyorum bilmiyorum kullanarak. Teşekkürler. Selam arkadaşlar. Kefirimi aldım, içeceğim. Ondan sonra yürüyüşe gideceğiz. Yani ben yürümeyi hiç sevmiyorum <laughs> maalesef. Ama sabah ve akşam olmak üzere yarım saatlik de olsa yürümeyi düşünüyorum artık. Bir de ben bu videoyu her gün paylaşacağım. Yeni hayatımın ilk gün tarzında. 2 hafta boyunca yapmayı düşünüyorum bunu. Zaten 2 hafta sonra, yani 14 gün sonra muhtemelen alışmış olurum artık bu yeni düzene. Yürüyüşten geldikten sonra bir kahvaltı yaparız. Sonra ben bir dersin başına otururum. Ona göre ayarlarız bakalım. Kaçtım. Arkadaşlar selam. Yani ben şimdi saat 12 oldu. <laughs> Hafiften bir uykum da var. Ama şöyle bir durum var. Uyuyamam. Çünkü bugün gerçekten erken uyumak istiyorum. Kahve yaptım kendime.
Ve sizden bir şey istiyorum. Benim bu aralar inanılmaz bir şekilde saçım dökülüyor. Ama inanılmaz yani. Bunun için ne yapabilirim? Ama neydi, bir tane sprey vardı. Ama saç döküyormuş sanırım ve saç beyazlatıyormuş. Öyle bir şey istemiyorum. Daha 22 yaşındayım. Saçım dökülmemeli. Ve zaten saçımın buraları seyrek. Biberiye suyu aynen. Hatırladım. Biberiye suyu istemiyorum. Yani eğer onlar doğruysa istemiyorum. <laughs> Öyle önerileriniz varsa çok mutlu olurum. Şimdi ders çalışacağım. <sighs> Kahvaltı yaptım bu arada. Ya ekler miyim o videoyu bilmiyorum. Lavaştan bir şeyler yapmaya çalıştım. Acıka sürdüm üstüne ama acıka da çok sulu olduğu için muhtemelen lavaşım parçalandı. <laughs> Ama olsun, nimettir. Yani olabilir. Öyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Pek güzel olmadı ama olsun. Yedim. <laughs> Öyle. Başlayalım bakalım birazcık derse. Selam arkadaşlar. İtirafta bulunacağım. <laughs> Ben 100 soru kadar bir coğrafya çözdüm. Sonra uyudum. Ya kaldıramadım açıkçası. Çünkü zaten 12.30'da uyudum dün gece. Ama tam 12.30'da da uyumadım şimdi. Yalan söylemeyeyim. Ya bir buçuğa kadar belki de o yatakta debelendim durdum. Ondan sonra biraz bahane gibi gelebilir size. <laughs> Ama gerçekten bir anda vücudum alışamadı yani. Çünkü ben zaten saat 3 gibi uyanıyordum ve gece saat 5-6 gibi uyuyordum. Bir anda böyle bir düzene vücudum asla ki kaldıramam. Uyu. <laughs> Neyse 2,5-3 saat kadar uyudum. Ama yine de bu uykuya rağmen şimdi oturacağım, dersimi çalışacağım. İlk önce bir yemek yiyeceğim. Ve yine saat 12.30 gibi uyumaya çalışacağım. Ondan sonra yemek olarak da dumanı tutuyor. <laughs> Neyse yemeğimi yiyeyim. Sonra derse geçerken yine sizi alırım yanıma. Arkadaşlar ben ders çalışıyorum ama ve sanırım bu akşam yürüyüşe çıkamayacağız. Hava da görünüyor mu bilmiyorum. Ama bakın gördünüz mü? Hayatımı düzene sokacağım dedikten sonra, <laughs> her gün yürüyüş yapacağım dedikten sonra hava.
Selam arkadaşlar. Günü bitiriyorum. Saat 00.43. Şimdi saat 1 gibi uyumaya çalışacağım. Eğer 1 gibi uyursam 8 gibi kalkacağım yarın. Yürüyüşe çıkar mıyız bilmiyorum çünkü hava çok kötü ve birkaç gün boyunca kötü olacağını söylüyorlar. O yüzden bakarız. Bugün coğrafya çalıştım ve Türkçe çalıştım sadece. Paragraf çözmedim. Çünkü çözemedim yani. Bir de sözcük türleri bitmedi. Uzun bir <laughs> konuydu. Ama konu olarak bitti. Yarın testlerini çözeceğim. O yüzden bugünlük bu kadar. Bu arada eve ikinci kedi geldi. Doğrusu zaten vardı. Ama erkekti ve kısırlaştırmamıştık. Annemler de yazın köyde kalıyordu. O yüzden hani o kediyi de götürüp dışarıda bir bakmışlardı yani 3 ay boyunca. Fikstir zaten. 200 seneden beri böyle yapıyoruz. Kış geldiği için de artık onu eve alıyoruz. Veterinere götürdük işte. Veterinerde enfeksiyon görmüş kulağında. O yüzden Eylül'e yaklaştırmıyorum. Korkuyorum. O yüzden Eylül'ün kumunu falan odama aldım. Diğer kedimiz de salonda geziyor. Üzgünüm Eylül. <laughs> Ama yarın beraber takılabilirlermiş. Yarın o yüzden çıkartırım muhtemelen onları. Bir bakarlar birbirlerine ama zaten sürekli kavga ediyorlardı. <laughs> Ne olur bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ilk günümdü. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Saat 4 gece ve ben daha uyuyamadım. Gündüz uyuduğum için öyle oldu muhtemelen. O yüzden bu videoyu editleyeceğim ve uyumamaya çalışacağım. <coughs> En azından uyuyamazsam yarın erken uyurum. Yani bilmiyorum nasıl düzene sokacağım ama halledeceğim. Bugün uyuyamayacağım yani. Öyle düşünüyorum. Böyle bir dipnot geçeyim dedim. Hepinize iyi geceler.
Yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kemal Bey, bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?